Kim bu çocuk?
Bilmem.
Buralı değil gibi.
Aman canım, kimse kim? İşimiz var. Bana bakın siz.
Yardıma falan mı ihtiyacı var acaba?
E soralım. Merhaba. İyi misin? Dilimizi bilmiyor galiba.
Tamam işte. Türkçe kursunda değiliz. Oyun alanındayız.
Kardeş gelsene. E, gel sen de oyna.
Yok yok, otur. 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 Heh. Aferin.
Ne yapıyorsun Hayri? E, gelsin o da oynasın.
Hayır. O oynayamaz. Arkadaş, burada niye oturuyorsun? Şurada otursan daha iyi olmaz mı? Anlamıyor musun? Git, git bak şöyle şöyle git.
Bilmezler yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle. Nasıl koşar aynalara bir cana hasret.